Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine farklı bir oyun oynayacağız. Bu sefer de farklı bir oyun. Ve bu oyunun ismi Car Parking Multiplayer ama uzun zamandır video atmıyordum. Bunun nedeni ise nasıl desem, ben bir LGS sınavı vardı. 8. sınıfa gittiğim için LGS sınavına girecektim ve bu nedenden dolayı da bir haftadır, bir buçuk haftadır video atamıyorum. Ders çalışıyordum. Ama bugünden sonra bu bir hafta iki hafta boyunca her gün video atmaya çalışacağım. Atabildiğim kadarıyla. Ve bugün de yeni bir tane oyuna girdim. Bu oyunu önceden de oynuyordum ben. Bir de şimdi bir daha girdim. Video çekeyim dedim. Birkaç gündür de oynuyordum zaten bu oyunu. Yüklüydü yani, telefonumda oynamıyordum. Hemen gidelim. Bakın mesela Fener'e gelin, konvoy var diye birisi söyledi. Bakıyoruz. Ramazan Bey adaşım. Yok. Nerede Ramazan? Oyundan çıkmış beyefendi. Hemen bir şöyle dönelim o zaman geri. Mesela bunun ismini, bu da çıktı. Yanına gittiğimin hepsi çıkıyor ya. Şöyle şunu da şöyle biraz şu tarafa alalım. Arkadaşlar bu arada durun şöyle şuraya geçeyim, size arabamı göstereyim. Ben bu arabaları falan hepsini önceden aldım. Daha bir sürü bu tarz arabam var. Bakın krom. Bakın pembe, pembe yeşil. Hepsini önceden hileli yükleyerek parayla aldım. Ondan sonra hesabı da kaydedip normal yükleyerek şu anda oynuyorum. Şimdi pazara gidelim. Pazarda bunu satmayı deneyelim. Şu anda paramız çok az. 150 bin. Bu oyunun nasıl hileli yüklenebileceğini ve başka isteyebileceğiniz yani birçok oyunu nasıl hileli yükleyebileceğinizi söylememi istiyorsanız o videoya 15 like bekliyorum. Size göstereceğim. Hatta 15 çok olur, 10 like diyeyim. Aa, çok kastı. Mesela bakalım bunu ne kadar satıyor? Şu kıytırık arabayı mı 1 milyona satıyorsun ya? Bunu satsam alan olur mu ki? Bakalım kaç diyelim? 2 milyon 500 bin. Paraya ihtiyacım var. Allah. Bakalım alan olacak mı? Hı.
Bu çılgın ne yapıyor yanımda? Dans ediyor. Yanımda çekilirse arabadan inip arabayı kilitleyeceğim hemen. Hop, hemen kilitledik. Evet. Arabamızı buraya bıraktık. Şimdi biz mesela araba çalalım. Aha, arabayı çaldım. <laughs> Şimdi araba çalma denedik. İlkinde başarılı oldu. Mesela iç kameraya da geçebiliyoruz. Ama bunun için daha tam olmamış. Çıkalım. Araba yerinde sekiyor ya şu an. Şu araba. Bakalım. Şimdi bu arabayı çaldık. Ve götürüyoruz. Mesela burada yeşil olup yanıp parlayan şey de orada para var yani. Onu gidip aldığınızda size bir miktar para geliyor. Baba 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 baba. Arabanın sahibi geldi. Kaç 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 kaç. Bu arabayla ne kadar kaçabilirsek artık. 37 kilometre yol gitmiş bu arabayla. Aracın sahibi. O hız limitinin olduğu yerin altında yazıyor. 0037,3 yazıyor. Ben nereye gidiyorum ya? Bakın arkadaşlar, şu yakınlaştırdığım yerde sarı olan yerde ev var. Şu para görünen yerler hamburgerci gibi bir yer. Oraları ben satın aldım. Hilelik gerek hepsini. Şu anda da işte rahat bir şekilde gidiyorum. Şimdi şuraya gidip oradan parayı alacağım. Ondan sonra belki şuraya giderim. Şuradaki para yerine. Burgere. Uzun zaman sonra video atmak değişik olacak. Yani 1,5 haftadır falan video atmıyordum. Ama bundan sonra video gelecek. Sınavımı atlattım. Daha bugün saat 9.30'da sınavım başladı ve sınavım bitince geldim bugün bir video çekeyim dedim. Saate de bakın 17.34, yani 5.30 gibi. 5.35. Arkadaşlar olmadı ben bu hamburgerciye gideyim. Geri videoyu başlatayım ve annem geldi. Evet arkadaşlar, geldim o tarafa doğru. Hatta hadi bu arabanın sahibine de bir kıyak yapalım. Şöyle şuradan benzin dolduralım. Benzini fullleyelim. Bakalım şimdi o hamburgercimizde ne kadar para var. Oradan da öbür hamburgerciye gideceğim. Tank is full. Hemen şöyle döndük. Bakıyoruz sağımıza solumuza. Sağımıza baktık. Solumuza baktık. Tamam, şöyle hemen kamera açımızı yeniden düzeltelim.
Sesi full. Dediğim gibi arkadaşlar bu video 15 like gelirse birçok oyunu nasıl hileli yükleyeceğinizi size göstereceğim. Para hileli. Aa, arabanın sahibi oyundan çıktı. Tüh. Aa, arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba şu an. Heh, tamam. Hı. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bu arada arkadaşlar bu oyunlara bana artık arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bana arkadaşlık isteği atarsanız size benden güzel bir tane hadi araba. Bu da size bir kıyam olsun. Krom. Bu yine bu tarz. Bakın mesela tüm arabalar açık bende ya şu anda neredeyse. Gezelim. Mesela buna da krom vardı. Bunu kardeşime verdim. Onun da kromu çok güzeldi. Ondan sonra bakalım hangi arabalarımızda krom var. Geç mesela bu arabayı da seviyorum. Aa bu yanlışmış. Pardon, yanlış oldu. Başka bir tane arabaydı. 99 tane araba var ya bu oyunda. Bunda bir şey var mı? Yok. Mesela direkt aha Porsche. Mesela bunu da modifiye edebilirim. Para kasıp. Heh. Bizim burada satıcılık yapanlar var ya. Ay video çekiyoruz video. Mesela arkadaşlar bakın. Bu da kırmızı krom. Ondan sonra bir tane daha araba da vardı. Bir sürü araba da vardı da işte şu anda hatırlamıyorum yerlerini. Hı. Bunda da var bakın. Size ben en sevdiğim kromu vereceğim. Ya en sevdiğim arabayı vereceğim. Bunu vereceğim. Bana arkadaşlık isteği atarsanız burada 473 829 çift 0 numara kodum şu sağ alttaki yere yazıyorsunuz. Gelin ben oyundayken bana joinlenin. Benim oynadığım yere katılın. Söyleyin bana şu şu senin videondan geldim deyin, ben size bu arabayı vereceğim. Ciddi söylüyorum, vereceğim. Şimdi ben o dediğim yere gidip videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar yeniden geldim. Benzin dolduruyorum. Normal olmaz diye. Motor kapalı. Bakın anahtara basıyorum.
Aha, evet.
Niye çalışmadı?
Aha, aynen.
Aa! Bir anda çalışınca yani gaza geldim.
Sorarım onu, telefon açıp sorarım.
Bakın mesela arkadaşlar sese bakın.
Biri bir şeye takılırsa ararım, sorarım.
Bas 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 bas. Yolda gelirken kaydı ya bu arada. Hemen kestirmeden gidelim, kimse yok.
Tamam, ben de dedim ki kız telefon numarasını verdi.
Bu oyun aktif bir şekilde oynanılan bir oyun zaten.
Aradığınız soruyu ara sor dedi.
Şöyle şuraya bırakalım. Hemen şurada 13.000 lira. Çok iyi bir fiyat. Buraları da burger, yani hamburgercileri bir tanesi 200.000 dolar. 200.000 lira. Mesela size gösterdiğim şuradaki ev ise 500.000 lira. İlk önce hileli yükleyin siz de benim yaptığım gibi. Bu videoya 15 like gelirse nasıl hileli yükleyeceğinizi göstereceğim. Nasıl kaydedeceğinizi de göstereceğim. Kaydedin. Ondan sonra normal bir şekilde gidin. Arabanızı da modifiye edebilirsiniz hile olurken. Çok bir tane araba modifiye edebilirsiniz arkadaşlar. Araba çok hızlı. Bu arabayı size vereceğim. Ve siz de bunu adam edersiniz. Boya yerine basarsanız bu krom rengi gidiyor.
Hele o Eysel'in kızı atsana bir.
Bakın kayıyor. Vitesi de kendi otomatikman atıyor. Mesela burada arabanın çok hızlıysa M'ye getirin. Sonra 4. viteste. Arabayı durdurdum. Vitesi eksiye basarak düşürüyorum. Birinci viteste gidiyorum. Arabanızın fazla gitmesini istemiyorsanız. Ondan sonra 2'ye atabilirsiniz. Kafanıza göre. Ben D'de kullanmayı tercih ediyorum. Oo, buradan da 5000 lira. Güzel güzel. Şurada da o para işareti var arkadaşlar bakın. Bu videoyu 15 dakika yapacağım yüksek ihtimalle. 15-16 dakika. Bu videoya 10 veya 15 dakika. En az 15. En az 10 like bekliyorum. Yapabilirsiniz. 39 abone var aslında, çok mu? Yaparsınız ya. Yaparsınız yaparsınız. Aa, oyun lag'a girdi. Şehirden şehire geçtiğimiz için şu anda. Bakın ileride bakın geçiş var. Aha şurada para var. Buralardan her geçişinizde 5 lira. Hop bakalım. 4000 lira. Yok 40.000 mi 4000 mi geldi? Yüksek ihtimalle 40.000 falan geldi. Ama tam bilemedim. Bir daha paradan verirse size göstereceğim kaç verdiğini. Evet. Sağ salim geldik. Şöyle hemen arkadan girelim.
İçeri doğru. Evet. Buna da hadi 15.000 olsun, tam öyle alacağım. Bakın kuş sesleri falan da var ya. Bu oyun harbiden güzel. 15.003. Aha bir daha bir para daha aldık. Şimdi bir daha alacağız. Yüksek ihtimalle yok, almadık. Burada işte paraları biriktirip sonradan gelip alabilirsiniz paraya ihtiyacınız olduğunda. Arkadaşlar bir daha para çıktı. Ben o parayı alıp size alıp göstereceğim kaç bin lira geldiğini tekrardan. Durdurup oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, şu anda bakıyoruz. Ne kadar veriyor? 3, 2, 1 dedik. Artı 40.000. Çok veriyor. Bunu arkadaşlarınızla online olarak oynayabilirsiniz. İsmi Car Parking Multiplayer. Başlıkta da yazarım zaten. Bu videoya like atıp abone olun. Like atın ve benim kanalıma abone olun. Instagram'dan takip edin. Instagram'ım SRM Ramazan yazarsanız bulursunuz. Burada videomu ve videoyu bitiriyorum. Güle güle, bay bay.